Huntrix konseri. Siz de mi Huntrix'i bekliyorsunuz? Onları göreceğime inanamıyorum. Vay canına. Geldiler. Vay, Rumi. Gina, imzanızı alabilir miyim? Rumi, senin en büyük hayranınım. Ne? Seni duyamıyorum. Seni seviyorum. Of, iğrenç. Senin burada işin yok. Ah, Rumi, o eziği tanımıyorum. Ezik, tam bir inek. İdolüm beni yerin dibine mi soktu? Hey sen, yardıma ihtiyacın var mı? Üzülme, her şey yoluna girecek. Görüşürüz. Zoe, Zoe bekle. Jinu gibi olmama yardım edebilir misin?
What?
Ne? Jinu mu olmak istiyorsun? Ben de bir zamanlar senin gibi bir eziktim. Ama onlar bana yardım etti ve Zoe oldum. Tamam, şimdi bir ineğe yardım etme sırası bende. Posterini ver bana. İşte bu. Başlıyoruz. Ne yazıyorsun? Bu, senin değişimin için hazırladığımız plan. Yüz, saç stili, süper güçler, kıyafet, dans, ayakkabı. Yapacak çok işimiz var. Bakalım nereden başlasak? Saç stili? Hayır. Önce şu sevimli yüzünle ilgilenelim. Hadi gülümse. Bu çok kolay.
Hmm.
Gülümseme. Bu da kim?
Hmm.
Yardım edin. Hiçbir şey görülmüyor. Aa, zavallı Mario. Ona yardım etmeliyiz. Dayan. Boynunu dik tut. Ne ağır bir küpmüş. Biraz daha. O kadar kolay pes etmeyeceğim.
And his name is John C.
Ah, zavallı Mario. Dikkatli ol. Tamam. Benim de duruma el atmam gerekecek. Ne yapıyorsun? Bu küpü çıkarmaya çalışıyorum. Hadi birlikte deneyelim. Hadi çekelim. 1, 2, 3. Ham ham. Ah, bacım. Rahat bırak beni pirana. Defol git buradan. Kurtuldum. Kafamı çıkardığınız için teşekkürler çocuklar.
Okie dokie. Perfecto.
Ah, o değil. Şaka yapıyor olmalısın. Yardım edin. Sıkıştı. Pekala. Ah, ah. Ve o küpe bir daha dokunma. Bir ricam olacak Mario.
Arrivederci.
Ciao. Dur. Onun yüzü konusunda yardımcı olabilir misin?
Yakışıklı olmam lazım. Ah, bu zor bir görev. Ama bir fikrim var.
Oh yeah!
Bu mantarlardan hangisi seni güzelleştirir? Muhtemelen kırmızı olan. Emin misin?
Okie dokie.
Endişelenme. Bunun ince ince rendelenmesi gerekiyor.
Wow.
Vay canına.
Uh-huh.
Bitti. Hazır ol. Güzel oldu mu? Bu bir büyüme mantarı. Bu da güzellik mantarı. Vay, umarım işe yarar. Şimdi öğreneceğiz.
Okie dokie.
Vay canına, işe yaradı. Harika.
Perfecto, épico.
Dur bakalım. Bu daha başlangıç. Ne? Gözlüklerim olmadan göremiyorum. Kıpırdama. Ne yapıyorsun? Süperstar makyajı. Şimdiden hoşuma gitti. Ve şimdi dudaklar. Vay! Pudra harika. Mamma mia. Tek kelimeyle mükemmel.
Open salami.
İnanılmaz. Teşekkür ederim. Teşekkürler Zoe. Yüzüm parlıyor. Planın ilk maddesi tamamlandı. Şimdi ayakkabılarına ilgilenelim. Neden çığlık sesleri duyuyorum? Etrafımı sardılar. Elektrik mi çarpacak? Kim sarmış etrafını? Tost makinesi, blender ve bir elektrik süpürgesi. Lütfen yardım edin. Bu kolay. Sadece kapatmamız gerekiyor. Bu tehlikeli. İyi misin? Çok acıttı. Düğmeler. Tabii ya. Bakalım burada ne varmış? Şunu kapat. Emin misin? Neden olmasın? O neydi öyle? Hayır, karanlıktan korkmuyorum. İşe yaramadı. Hadi ikinci düğmeyi deneyelim. Bu işe yaradı mı? Ben deneyebilir miyim? Pekala. İşe yaramadı. Üzgünüz. Geriye üçüncü bir düğme kaldı. Test et. Tamam. Yeter ki elektrik çarpmayın. İşe yaradı. Şimdi sen bize yardım edebilir misin? Ayakkabı bulmamız lazım. Ayakkabı mı? Çok kolay. Bunları az önce atmıştım. Harika bir çift spor ayakkabı. Hayır, bu olmaz. Bize daha iyi spor ayakkabılar lazım. Bir de kendimize stilist mi diyorsunuz? Ben harika bir mühendisim. Şaşırmaya hazır olun. Yeni icadım. Çipi buraya tak ve uygulamadan doğru ayakkabıları seç. Hayır. Peki ya bunlar? Hayır. Seni memnun etmek ne kadar da zor. Bunlar? Evet. Çok teşekkür ederim Bay Eggman. Ah, teşekkür etmenize gerek yok. Güzel bir müzik duyuyorum.
Balerin cappuccino. Mi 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 mi. Dans ederken çok güzel görünüyor.
Una coppia perfetta.
Ah, bacağım. Ah, zavallıcık. Bacağım. Endişelenme. Sana yardım edeceğiz. Ne yapacağımı biliyorum. Prova yapmam lazım. Ah, bir ilk yardım çantası buldum. Ver bacağını. Atel takacağım. Sadece biraz sabret. Oh, bacağın artık güvende. Tekrar yürüyebilecek miyim? Oh, acımıyor. Beni ve dans kariyerimi kurtardınız. Sen de bizi kurtarabilirsin. Ona nasıl dans edileceğini öğretebilir misin? Tada!
What?
Sırtını dik tut ve şimdi dön. Böyle mi? Ne kadar utanç verici. Tekrar deneyeceğim. Bacağını daha yükseğe çekmelisin. Tıpkı böyle. Yapabilir misin? Evet. Oh, bundan bir şey olmaz. Bekle, ona bir şans daha ver. Lütfen. Ona ne yardımcı olabilir? Biliyorum. Daha fazla bale işkencesi mi? Lezzetli. Al, bir fincan bale cappuccino'mdan iç. Peki. Dans edebiliyorum. Vay. Evet, evet, evet. Harika. Başardın mı? Hem de nasıl? Bir K-pop süperstarı gibi dans ettin. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hepsi senin sayende balerin. Neredeyiz biz? Wednesday. O ne yapıyor? Kış kış. Gidin buradan. Neler oluyor burada? Enid.
What's that?
Selam çocuklar. Wednesday'e yardım edecek misiniz? Elbette. Ben hallederim. Şarkımın koruyucu gücüyle. Uçup gittiler mi? Vay, işe yaradı. Hayır, işe yaramadı. Yine mi? Ciddi misin? Acemi işi. Size ne yapabildiğimi göstereceğim. Bana bir mikrofon verin. Ne yapıyorsun? Olamaz. Şarkı söylemeyi kes. Bu bir kabus. Yeter. Bu dayanılmaz. Merhaba Wednesday. Hey Enid. Selam Zoe. Nerede kalmıştık? Tabii ya. Wednesday. Senden küçük bir ricamız olacak. Jinu için kıyafet konusunda bize yardım edebilir misin? Bu ineği giydirmemiz lazım. Bunu bir düşünmem lazım. Sakın fazla kreatif olayım deme.
Yeni tarzıma bir bak. Aa evet. Hayır, bu hiç uygun değil. Çok karanlık. Bu ne? Stilist olarak Enid'e ihtiyacın var. Yardım edebilirim. Hayır, hayır, hayır. Ama bu işe yarayabilir. Vay, tam da ihtiyacımız olan şey buydu. Ne kadar da havalı görünüyorum. Değil mi? Çok teşekkürler. Hoşça kalın. Kıyafetleri aldık. Listeden bunu da silelim. Romy, yakında beni seveceksin. Ve birlikte olacağız. Hadi gidelim. İtme beni. Acele etmeliyiz. Anlamıyor musun? Bu ne? Nesi var bunun? Bir tür sonsuz asansör. Geri çekil. İyi misin Doktor Strange? O neydi öyle? Portalları pek iyi tasarlamamışım. Yardıma ihtiyacımız var. Bu inek. Bekle. O nerede? Ben... Dur. Kendim yaparım. Bu portalı kapatmalıyım. Tamam. İşe yaradı. İyi misin? Hadi yardım edelim. Doktor Strange, ona şeytani süper güçler konusunda yardım et. Bir dakika.
Aha.
İşte şeytani büyüler kitabım. Mükemmel. Antik bir büyü yapmalıyım.
Hmm.
Geri çekilin. Bu çok güçlü bir sihir. Canımı acıtmayacak şekilde yapabilir misin? Demonius Aperio. Harika. Gerçek bir şeytana dönüştü.
What?
Bak ne yapabiliyorum. Ne? O bana mı dönüştü? Tamam. Bunu yapabilirim. Aklından bile geçirme. Peki, süper güçlerim var. Aa evet, tebrikler.
Oho!
Görüşürüz. Görüşürüz Strange. Ah, kitabını unuttu. Bekle. Zoe, buradayım. Portal kapandı. Çekilin yoldan. Oh, zavallı adam. Canı yanmış gibi görünüyor. Yardım edin. Şimdi seni çıkaracağım. İyi misin? Olamaz. Bisikletim. Bir fikrim var. Tekerlek. Neredesin? Her şeyi tamir ettim. Çok teşekkür ederim. Aa, bu biraz tuhaf oldu. Tamam, sakıza ihtiyacım var. Jetonu nereye atacağım? Tamam, al işte. Ve bir sakız. Vay, bir dakika. Şimdi her şey yerine oturuyor. Bu mükemmel. Sakız her şeyi bir arada tutabilir. Otur. Teşekkürler dostum.
Aha.
Hoppa. Görüşürüz Strange. Sen ne yaptın? Sadece ona yardım etmek istemiştim. Kıpırdama. Sen de kendi işine bak.
Bu buraya. Evet, daha sıkı vidala. Sürekli bozuluyor. Bisikletin hazır. Çok teşekkür ederim. Bekle, sen de bize yardım edebilir misin? Lütfen. Bir saç stiline ihtiyacım var.
Uh-huh, uh-huh, uh-huh.
Peki, bunu halledebilirim. Alo, hayatım, çabuk gel. Evet, her zamankinden. Bak, o şimdiden burada. Merhaba, otomatik saç stilleri.
<laughs> Uh-huh, uh-huh, uh-huh.
Evet, evet, kesinlikle. İşe başlayalım.
Aha.
Hoş geldin. Kafanı sok. İşte giriyorum. Siparişiniz işleniyor. Hayır, haklısın. Bu işe yaramadı. Yeni saç stili oluşturuluyor. Peki ya bu? Sanırım bu da doğru değil. Bunların hiçbiri olmuyor. İşte tam da ihtiyacımız olan şey bu. Evet, mükemmel saç stili. Harika görünüyorsun. Teşekkürler Zoe. Şimdi tamamen hazırım. Gidelim mi? O kadar hızlı değil. Ne? Onlara ödeme yapmamız gerekiyor. Evet. Al paraları. Harika. Teşekkürler. Gidelim canım. Tamamen hazırsın. Rumi nerede? Sanırım şurada. İmzanızı alabilir miyim? Tam buraya. Evet. Teşekkürler. İyi şanslar benim ineğim. Merhaba yakışıklı. Selam Rumi. Bu senin için. Tek bir gün mü? Rumi tek yedi. Buna nasıl cüret eder? Zoe, sonunda anladım. Rumi'ye değil. Sana ihtiyacım var. Ne?